Babacığım, ne çizdin sen buraya?
Ee, aslan.
Aslan, başka ne çizdin babacığım?
Yanardağlar.
Yanardağ. Orası yanardağ mı?
Hı hı.
Orayı ben birazcık sildim ama.
Tamam.
Birazdan komple sileceğiz, tamam mı orayı?
Hı hı.
Sen neden resim çizdin?
Çünkü o sadece o yaparlar. Yılan, yılan yaparlar.
Hı. Hı.
Yanardağ pıs yapar.
Evet.
Yanardağ yılanı böyle pıs yapar.
Pıs yapar. Evet. Peki şurada ne çizdin? Bu ne?
Ee, onun adı fil.
Fil mi? Ne yapıyor fil orada?
Uyuyor.
Uyuyor.
Bak ayakları da var.
Hani nerede? Gösterir misin bana ayaklarını?
Orada ayakları.
Ayakları. Evet, kocamanmış. Peki burada ne çizdin oğlum?
Ee, bir şey. Heh.
Hı.
Ee, heh, bu. Buraya bir et.
Ev çizdin. Kimin evi o?
Orası bizim evimiz.
Bizim evimiz. Peki bunlar ne? Bu ne?
O, o benim pencerem.
Senin penceren.
Hı hı.
Bu?
Orada ablanın penceresi.
Ablanın penceresi. Peki bu ne?
O bir bizim kapımız.
Bizim kapımız. Burası ne? Burada kocaman bir şey çizmişsin.
Ee, e, heh. Burada arabanın yolları.
Hmm.
Araba yolu.
Araba yolu. Peki neyle çizdin sen orayı?
Yol.
Hayır hayır. Ne? Hangi kalemle çizdin? Neyle çizdin?
Kasiyer boyu.
Pastel boyayla. Evet, tamam. Çok güzel olmuş. Ama nasıl temizleyeceğiz burayı şimdi?
Şimdi onları boyayacağım.
Çıkacak mı peki bunlar?
Evet.
Tamam, ben burayı temizleyeceğim şimdi, tamam mı?
Ha?
Tamam, çok güzel olmuş resimlerin. Bundan sonra kağıda çizelim, tamam mı?
Kağıdı çizerim.
Tamam babacığım.
Tamam.
Hadi öptüm seni.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
Sevgili Ersağ ailesi, biraz önce oğlumun yaptığı resmi gösterdik. O resmi yaptıktan sonra bayağı sinirlenmiştik ama resmi güzelce anlattı. Ben ilk önce bir uygulama yaptım. Çıkardığını gördüm. Pastel boya, gördüğünüz gibi koyu renk. Resmini güzelce anlattı. Şimdi o güzel resmi güzelce temizleyeceğiz. Kullandığımız Ersağ Yağçöz. İlk önce sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz boyayı yumuşatıyoruz. Fazla bastırmadan ilk önce dağılıyor. Kabasını alıyoruz çünkü. Daha sonra ikinci uygulama.
Gördüğünüz gibi boya güzelce alttaki duvar boyasını kaldırmadan çıktığını görüyoruz. Şurada uygulayalım biraz daha. Dediğim gibi üstteki kaba boyayı bir almamız lazım. İlk önce dağılıyor gibi oluyor. Daha sonra detayına giriyoruz. Her sağlığı her şey güzel. Aile mutluluğunuz, huzurunuz da bozulmuyor. Çocuğa boş yere bağırıp sinirlenmeye gerek yok. Çocuktur bu çünkü. Her şeyi yapabilir. Hayal dünyası çok geniş. Gördüğünüz gibi dediğim gibi kabasını alıyoruz. Saten boya olmadığı için direkt su bazlı boya olduğu için saten boya olsa çok daha rahat bir yer, daha, daha rahat temizler. Neden derseniz pürüzler, çukurluklar mevcut. Tabii ki oralara girmek biraz uğraştırıyor. Ama gördüğünüz gibi Görüyorsunuz duvardaki boyayı, su bazlı boyayı normalde kimyasal döktüğümüz zaman kaç kat boya varsa ona kadar görebilirdik. Normal, orijinal, yani en son yaptığımız boyayı bozmadan temizlediğini görüyoruz. Herhalde bu kadar yeterli. Diğer tarafları temizledikten sonra onları da paylaşacağım sizinle. Ersağ'ın doğallığı ve Ersağ'la gelen temizlik. Evet, aynı yerin temizlik yapılmış hali. Görüyorsunuz, hiçbir şey kalmadı. Resimlerden eser yok. Görüyorsunuz. Bazı dalgalanmalar orada ıslanmadan dolayı kuruduktan sonra hiçbir şekilde iz kalmayacak.